On üçüncü sözün ikinci makamı, cazibedar bir fitne içinde bulunan, cazibedar, çekim gücü son derece yüksek olan bir fitne içinde bulunan ve daha aklını kaybetmeyen bazı gençlerle bir muhaveredir. Bu cümleden benim bakacağım yer cazibedar fitne. Şöyle bir hadisle geçmek istiyorum. Ebu Umame Hazretlerinden nakledilmiş. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam fitneyi anlatıyor. Setekûnü fiten. Fitneler olacak. Yusbir raculu fiyâ mu'mina ve yumsi kafira. O fitneler olduğu zaman kişi mümin olarak sabahlayacak, ancak kafir olarak akşamlayacak. Ve subhanallah. İlla men, o kimse müstesna. O kimse bu fitnelerden kendini muhafaza edebilecek. Kim o? Ahyaullahu bil ilm. Allah'ın kendisine ilimle hayat verdi. Ve subhanallah. Allah'ın kendisine ilimle hayat verdikleri müstesna. Fitneler olduğu zaman kişi sabah mümin, akşam kafir olacak. Başka bir hadiste Efendimiz diyor ki fitneler olacak. Ke gıda'il leylil müzlim diyor. Karanlık gecenin parçaları gibi. Bak gece demiyor Efendimiz ha. Gece zaten göz gözü görmez. Ondan da karanlık. Böyle fitneler olacak. Kişi sabah mümin, akşam kafir. Sabah kafir, akşam mümin olacak. Ve yebi'u ekvamun dinehum bi'arazin mined dünya. Ve o fitnelerde onlar dinlerini çok küçük dünya menfaatine mukabil satacaklar. Cazibedarlığa bak. Dini çok küçük menfaate mukabil satmak. Yine Efendimiz bahsediyor o fitnelerden.
Sahabe merak ediyor. Diyor ki keyfe yahfezune dinehum diyor. Onlar dinlerini nasıl muhafaza edecekler bu fitneler içinde peki? Efendimiz diyor ki o zaman din diyor kel fehmi fil yed diyor, ateş, eldeki ateşe benzer, kora benzer. Onu bıraksa söner, tutsa eli yanar. Cazibedar bir fitne içinde bulunan, ahir zaman fitnesi, çok hadisler var. Ve daha aklını kaybetmeyen bazı gençlerle bir muhaveredir. Bir kısım gençler tarafından şimdiki aldatıcı ve cazibedar, iki kelimeye, aldatıcı ve cazibedar, lehviyat ve hevesatın hücumları karşısında ahiretimizi ne suretle kurtaracağız diye Risale-i Nur'dan medet istediler. Üstad Hazretleri fitneyi aldatıcı ve cazibedar olmakla vasfetmiş. Buna tekabül gelen ayetler var ama benim zamanım kısıtlı olduğu için ben bu cümleleri geçtim. Üstad Hazretlerine gençler gelmiş, demişler ki ey üstadımız, bu aldatıcı, bu bizi kendine çeken fitnelere karşı, lehviyata karşı kendimizi nasıl muhafaza edeceğiz? Ben de Risale-i Nur'un şahs-ı manevisi namına onlara dedim ki kabir var. Bakın, nasihat bu. Kabir var. Ahiretini kurtarmak isteyen kimseye verilecek ilk nasihat. Kabir var, hiç kimse inkar edemez. Herkes ister istemez bak. İster istemez oraya girecek. Acaba Kur'an da bizi bu dünyevi fitnelerden men etmek için kabir ve ölüm hakikatini kullanıyor mu? Birkaç ayet-i kerimeye bakalım. Nisa yetmiş sekiz. Eynema tekûnû, nerede olursanız olun. Yudrikumul mevt. Ölüm size ulaşır, ölüm size kavuşur, ölüm sizi yakalar. Nerede olursanız olun. Velev küntüm, velev ki olsanız. Ya benim gücüm yetti. Velev ki olsan nerede? Fi burucin müşeyyede, tahkim edilmiş, sağlamlaştırılmış burçlarda. Burcun iki manası var. Yani bir kale yaptın kendine.
Kimsenin girmesi mümkün değil. Sağlam tahkim edilmiş. Ölüm sana ulaşır. İkinci mana burçtan maksat semadaki burç. Ölüm yakalamasın diye gittik ta semaya, galaksiler açtık ama ölüm bizi yakalayacak. Kabir var, hiç kimse inkar edemez. Herkes ister istemez. Velev ki tahkim edilmiş burçlarda da olsa oraya girecek. Başka bir ayet-i kerime ve Kur'an bize bu nasihati veriyor. Gul, de ki ey Habibim, yetevaffakumul mevt, yetevaffakum melekul mevt. Ölüm meleği sizin canınızı alacak. Onlar böyle de. Ellezi, o melek ki bukkile bikum. Canınızı almak için o vekil kılındı. Allah ona canınızı alma vekaleti verdi. Sümme ila rabbikum turcaun, ve sonra da Rabbinize döndürüleceksiniz. Cenab-ı Hak ne diyor? Gul de. Yani benim kullarımı ölüm ile uyar. Onlara de ki gün gelecek, kabir var. İster istemez oraya girecekler. Onlara vekil kılınmış melek onların ruhunu alacak, canlarını kabzedecek ve sonra onlar bana dönecekler. Başka bir ayet. Gul, yine bakın de. Emrediyor. De. Niye emrediyor? Çünkü insanın lehviyat ve hevesata karşı uyarılırken kullanılacak en büyük silah ölümdür. Bundan daha büyük nasihat mı var? Ne de innel mevt, muhakkak ki ölüm, ellezi, o ölüm ki tefirûne minnu, siz ondan kaçarsınız. Fe innehu, şüphesiz o ölüm mulagikum, size kavuşacak, size ulaşacak. İster istemez herkes oraya girecek. Şimdi ben de Risale-i Nur'un şahs-ı manevisi namına onlara dedim ki kabir var. Hiç kimse inkar edemez. Bakın, Üstad Hazretlerinin hidayeti arzulayan, kendilerini günahtan men etmeye çalışanlara verdiği ilk nasihat el mevtu hakkun, ölüm haktır.
Kur'an'ın tarzıyla. Kur'an hep gul gul gul. De ki, de ki sizin kaçtığınız ölüm size kavuşacak. De ki size vekil kılınmış melek canlarınızı alacak. Nerede olursanız olun, velev ki burçlarda olun, ölüm size kavuşacak. Kabir var, hiç kimse inkar edemez. Herkes ister istemez oraya girecek. Ve oraya girmek için de üç tarzda. Üç yoldan başka yol yok. Bakalım Kur'an bu üç yolu bize nasıl anlatmış? Önce Üstadımız ne diyor? Birinci yol. O kabir ehli iman için, o kabir ehli iman için bu dünyadan daha güzel bir alemin kapısıdır. Fesubhanallah. O kabir ehli iman için bu dünyadan daha güzel bir alemin kapısıdır. Çok ayet-i kerime var da ben hani nasibimiz olsun diye bir tane ayet-i kerime yazdım. Zuhruf suresi. Daha güzel bir alemin kapısı, daha güzel bir alem. Yudafu aleyhim bisihafin min zâbin ve ekvab. Ehli cennetin etrafında altından tepsiler ve kadehler dolaştırılır. Cenab-ı Hak cennet hizmetkarlarının ellerine altından tepsiler vermiş, üzerine kadehler koymuş, cennet şaraplarını ehli cennetin etrafında dolaştırırlar. Ve fîhâ mâ teştehihil enfus ve telezzul a'yun. Canların, nefislerin istediği her şey ve fîhâ, bakın orada vardır. Bu ma var ya ma, bu ma manayı umumileştiren ma. Ne vardı? Teştetil enfus. Nefisler ne istiyorsa vardır. Ve telezzul ayun. Gözler neye bakmaktan lezzet alıyorsa o cennette vardır. Ventum fiyya halidun. Ve sizler bu cennette ebedisiniz. Ve tilkel cennetulleti. İşte bu cennetler ki uristumuha bima kuntum ta'melun. Dünyada yapmış olduğunuz hizmetler ve ameller sebebiyle siz bu cennetlere varis kılındınız. Lekum fiha fakiyetun kesira. Orada çok meyveler vardır. Minha te'kulun, onlardan yersiniz. Bu makamda şu hadis-i şerif ben nakletmeden geçemeyeceğim. Yani cennetin güzelliği, o kabir daha güzel bir alemin kapısıdır. Ben şu anda daha güzel bir alem sözündeyim. Uzun bir hadis bu. Ben bu bölümünü almak istedim.
Efendimiz ehli cenneti anlatıyor. Boylarını anlattı. Yaşlarını anlattı. Ve diyor ki yuzau li ahadin maidetun beyne yedey. Onların önüne bir sofra konulur. Bakın. Acayip güzel ya burası. Feyegulu tair. O sofradaki kuş der ki ya veliyallah, ey Allah'ın dostu. Ya cennetten daha güzel bu ya. Kuşa öyle hitap etmesini kim öğretti? Allah. Allah diyor ki ona, benim kuluma öyle de ya veliyallah. Ey Allah'ın dostu. Kuş konuşuyor. İkna etmeye çalışıyor. Ema in kuntu şeribtu min ayni selsebil. Ben selsebil ırmağından içtim. Ve ra'aytu min riyazil cenneti tahtal arş. Arşın altındaki cennet bahçelerinden otladım. Ve ekeltu min simarın keza ve keza. Cennetin şu şu meyvelerinden yedim. Hani dünyada suyu güzel, otu güzel olan yerde beslenen hayvan lezzetli olur ya. Kuş da ehli cenneti ikna etmeye çalışıyor. Ben var ya ben diyor. <coughs> O selsebil ırmağından içtim. Arşın altındaki cennet bahçelerinden otladım. Cennetin şu şu meyvelerinden yedim. Fed'am minni, beni yesene. Feyad'am. Cennet ehli onu yer. Elini uzattığı zaman Efendimiz diyor ki feyekûnu ahadu canibey matbuhan vel aharu meşviyye. O kuşun bir tarafı kızartılmış, bir tarafı pişirilmiş olur. Anında feyekulu minha maşallah. Allah'ın dilediği kadar o kuştan yer. Subhanallah. Ve aleyhi seb'une hulle. Allah ona yetmiş elbise giydirirdi. Leyse fiha lev, leyse fiha leyse fiha hulle ala levni ahar. Hiçbir elbisenin rengi diğer bir elbiseye benzemez. Onun üstünü örtmez. Ne diyor Üstad Hazretleri? Birinci yol o kabir ehli iman için. Bu dünyadan daha güzel bir alemin kapısıdır. Sırf üstadım şu cümlesi için al Kur'an'ı yüz tane ayet-i kerime çıkart yani. Ve subhanallah, ve subhanallah.
İşte Cenab-ı Hak bizi inşallah buraya dahil eder. Peki ikinci yol, bu zaten malum. İkinci yola bakalım. Ahireti tasdik eden. Allah var diyor, ahiret var diyor. Mümin yani. Fakat sefahet ve delalette gidenlere bir hapsi ebedi. Ve bütün dostlarından bir tecrit içinde bir hapsi münferit. Yalnız başına bir hapis kapısıdır. Öyle gördüğü ve itikat ettiği ve inandığı gibi hareket etmediği için öyle muamele görecek. Bunlar kim? Bunlar imanla nasiplenmiş. Cenab-ı Hak onları mümin yapmış. Lakin inandıkları gibi yaşamamışlar. İtikat ettikleri gibi amel etmemişler. Bunlar için bir hapistir diyor. Acaba Kur'an'da bu ikinci zümre geçiyor mu? Bakalım Kur'an nasıl anlatıyor bunu? Ayet-i Kerime'nin başında diyor ki Allah, onlar daha ne bekliyorlar? Meleklerin gelmesini mi bekliyorlar? İman için ne bekliyorlar? Yoksa Rabbinin gelmesini mi bekliyorlar? Ya da Rabbinin bazı ayetlerinin gelmesini mi bekliyorlar? يَوْمَ يَأْتِ بَعْضُ آيَاتِ رَبِّكَ. Rabbinin bir kısım ayetleri geldiğinde, yani artık kıyamet kopuyor ya da küçük kıyamet kişi ölümle yüz yüze geldi. La yenfe'u nefsen imanuha. Bak. Kişiye imanı fayda vermez. Allah Allah. İman fayda verir. Kişiye imanı fayda vermez. Kime? Birinci grup. Lem tekun amenet min kabl. Daha önce iman etmemiş kimsenin o anda iman etmesi Firavun gibi fayda vermez. E veya veya kime fayda vermez? Üstteki lem mukadderdir. Lem kesebet fi imaniye hayra. İmanıyla hayır kazanmamış kimseye imanı fayda vermez. Allah Allah. Üstad ne diyor? İman etti, lakin itikat ettiği gibi yaşamadı. Bu sebeple kabir ona bir hapsi münferittir. İman kurtarmıyor. Ayet ne diyor? Ayet diyor ki imanıyla hayır kazanmamış. Yani itikat ettiği gibi yaşamamış. Namaz kılmamış. Zekat vermemiş. Oruç tutmamış. Farzlı hacca gitmemiş ve keza ve keza. O günkü imanı ona fayda vermez. Bir ayet-i kerime daha bakalım. Yevmeizin o gün yeveddullezine keferu. Kafirler arzu eder.
Başka kim arzu eder? Ve asavur Resul ve Resul'e isyan edenler arzu eder. İmam Ferra diyor ki kafirler ehli inkardır. Ama Resul'e isyan edenler, onlar bu ümmeti Muhammed'dendir. Müminle müşerref olmuşlar. Lakin imanın hakkını vermemişler. Resul'e itaat yerine isyan etmişler. Onlar ne istermiş? لَوْ تُسَوَّى بِهِمُ الْأَرْض. Keşke yerle bir edilselerdi. Bunu arzu ederlermiş. Bir daha bakalım şimdi. Ayeti tasdik ediyor fakat günah yolunda gidiyor. Yani itikat ettiği, inandığı gibi hareket etmiyor. Öyle muamele görecek. Şurasına bakarken takıldım. Sarı yaptığım yer. Ortada. Bütün dostlarından bir tecrit içinde bir hapsi münferit. Yalnız başına bir hapis kapısıdır. Fesubhanallah. Bütün dostlarından bir tecrit içinde bir hapsi münferit. Yalnız başına bir hapis kapısıdır. Bir hadis de burada işaret edelim kardeşlerim. Ebu Said Hazretlerinden nakledelim. Uzun bir hadis de ben başını sadece nakledeceğim. Dahala Resulullah musalla diyor. Allah'ın Resulü mescide girdi. Fera'a nasen kennehum yekteşirun. İnsanları gülümserken gördü. Bak. Gülümseyen kim? Sahabeler. Nerede gülümsüyorlar? Mescitte. Yani bu gülümseme ne kadar masumane bir gülümsemedir? Kıyas edin. Efendimiz onların bu gülümsemesine diyor ki: Ema innekum lev eksartum zikra hazimil lezzat. Eğer siz lezzetleri acılaştıran şeyi çok çok düşünseydiniz, hatırlasaydınız, leşagalakum amma ara, o ölümü hatırlamak sizi benim sizi gördüğüm bu halde olmaktan men ederdi. Böyle gülmezdiniz. Fekseru zikra hazimi lezzatil mevt. O halde lezzetleri acılaştıran ölümü çok hatırlayın. Üstadına tam burası geliyor bakın şimdi. Bakın bir daha. فَاِنَّهُ لَمْ يَأْتِ عَلَى الْقَبْرِ يَوْمٌ اِلَّا تَكَلَّمَ ف۪يهِ. Hiçbir gün yoktur ki O gün gelsin de kabir o günde konuşmamış olmasın. Feyegul, o kabir her gün der ki ene beytul vahde, ben yalnızlık eviyim. Ve ene beytul gurbe, ben gurbet eviyim. Ve ene beytut turab, ben toprak eviyim. Ve ene beytud dud, ben kurtlar yuvasıyım. <coughs> Üstadımız da diyor, bütün dostlarından bir tecrit içinde bir hapsi münferit. Ene beytul vahde, ben yalnızlık eviyim. Yalnız başına bir hapis kapısıdır. Ene beytul gurbe, ben gurbet eviyim. Ben Üstad diyor ya, bütün tahsilim diyor, gençliğini bahsediyor. Risale-i Nur'daki hakikatlere çıkabilmek için bir çalışmaymış, bir merdivenmiş. Tabi Üstad Hazretleri'nde bu hadisler, ayetler cem olduğu için Üstad Hazretleri onları görüyormuş gibi süzüyor, bize veriyor. Üçüncü yol, ahirete inanmayan ehli inkar ve dalalet için bir idamı ebedi kapısı. Yani hem kendisini hem bütün, bütün sevdiklerini ima, idam edecek bir dar ağacıdır. Öyle bildiği için ceza, cezası olarak aynını görecek. Bu zaten açık. Cehennem hakkında bir eserimiz de var. Bir idamı ebedi. Yalnız şurasına ben takılıyordum hep. Bir daha okuyorum bakın. Hem bütün sevdiklerini idam edecek bir dar ağacıdır. Bütün sevdikleri. Üçüncü yol, ahirete inanmayan, ehli inkar ve ehli dalalet için bir yol. Bir, idamı ebedi kapısı. Kendisini ve bütün sevdiklerini idam ediyor. Bütün sevdikleri niye? Diye ben merak ediyordum yani. Çünkü değil mi, insan kafir olur ama sevdiği Müslüman olur. Herhalde bakın aynı şey ayette de var. Zümer suresinde Gul de ki ey Habibim innel hasirin, muhakkak ki hüsranda olanlar, kim onlar? Ellezine hasiru enfusehum, İlk önce kendilerini zarara sokan ve ehlihim yevmel kıyame, kendilerini ve ehlini kıyamet günü zarara sokanlar. İşte onlar apaçık bir hüsrandadır. De ki muhakkak ki Kendilerini ve ehlini kıyamet günü hüsrana sokanlar. Ayet-i kerime bakıyoruz. Hem kendisini, Üstad'a bakıyoruz, hem bütün sevdiklerini idam edecek bir dar ağacıdır. Kur'an'da diyor ki, de ki muhakkak ki hüsranda olanlar o kimselerdir ki kıyamet günü hem kendilerini hem de ehlilerini, ehlin ailelerini zarara sokarlar. Fesubhanallah. Demek ki zarar sadece insanın kendinde kalmıyor. Genelde kaide bu olduğu için Cenab-ı Hak da böyle hükmetmiş, böyle beyan etmiş. Bir ayette, ayete bak, son ayet-i kerimemiz olsun. يَوْمَ تُقَلَّبُ وُجُوهُمْ فِي النَّارِ. O gün yüzde ateşe doğru çevrilir. Yegulûn, onlar der ki ya leytena, ah keşke biz var ya, edanallah, ne olurdu Allah'a itaat etseydik. Ve adana Rasule, ne olurdu Resul'e itaat etseydik. Ve galu, derler ki Rabbena, ey Rabbimiz, İnna eda'na saadetena ve küberâena. Biz muhakkak ki efendilerimize ve büyüklerimize itaat ettik. Fedallûne sebîle, onlar da bizi yoldan saptırdı. Değil mi? İnsanın fıtratında genelde büyüğüne, annesine, babasına itaat etmek var. Genelde eş kocasına itaat ediyor. Ve bu itaat sebebiyle de Üstadlarımız diyor ki öyle bir yolmuş ki hem kendisini hem bütün sevdiklerini idam edecek bir dar ağacıdır. Öyle bildiği için cezası olarak aynını görecek. Cenab-ı Hak bu yoldan bizi muhafaza etsin.